Bakalım Supermassive bu istediği planı yapabilecek mi? Ve günün son karşılaşması Team Turquality Supermassive arasında olacak. Mavi tarafta Team Turquality'yi, kırmızı tarafta ise Supermassive'i izliyor olacağız.
Eski Naru, bildiğimiz Naru, Türkiye'nin belki de yani uzun süre en iyi oyuncusu olarak bahsettiğimiz Naru. Bu arada
Yalnız şimdi kule altında orada bir baskın denediler ama Reach oraya yetişti. Stomaged'ın üzerine yöneldi orada. Fıçısını da bıraktı. Kuleden bir hasar daha gelir ve ilk kan orada Reach kulenin yardımıyla dökmeyi başarıyor. Dumbledoge yine yetişti oraya ama
can sıkıcı bir şampiyon. Hele Victor'a karşı.
stomaged üst koridora bir baskına geliyor orada Fencer'ın üzerine. Ultisini de kullandı. Thaldrin bakalım Fencer kimi atacak orada? Thaldrin'i atmayı başardı ama Stomaged'ın hasarı var orada Fencer'ın üzerine devam edecek mi diye bakıyorum.
Manası da yok.
İkisinin de manası yok. Çünkü oraya Reach yetişti işte. Sıçra vücut darbesi kombosu geldi ama çok güzel bir örümcek atlayışı. Ultisiyle takım arkadaşının yanına attı thaldrin orada. Reach birebir de o skoru isteyebilir ama manası az. Son bir vücut darbesi. Fıçısından da bir yudum oluyor ama çok güzel bir karşı saldırı. Son bir orada Victor'dan gelen ölüm ışını skoru almaya yetiyor. Ve Victor'dan Longbee'den güzel bir rotasyon üst koridora skoru aldı. Canını biraz azaltmak için ama Kazze'nin üzerinde bir hayli zırh olduğu için bu arada Tahm Kench alt koridora geliyor.
Yalnız kimle birlikte geliyor?
Kimle birlikte geldiği önemli tabii. Gragas'la birlikte geliyor. Oraya ışından da geldi Fencer'dan. Açıyor sıçradı, üzerinde tutuştur var. Dumbledoge ultisini açtı ama çok güzel bir ulti geliyor bu arada Gragas'tan açıyor. Takım arkadaşlarının arasına atmak istedi. Üzerine bir de vücut darbesi artı sıçra. Fıçı kaçsa da orada son bir otomatik saldırıyla skoru almayı başarıyor. Şimdi Dumbledoge'un etrafında, daha doğrusu arkasında ekip var. Kazze, un1tback.
Kaç kaç.
Diğer taraftan da Poppy kapatıyor. Fencer kapatıyor onu. O skor kime gidecek? 5 kişi orada Dumbledoge'u kovalıyor. Dumbledoge acaba kuleyi yem edebilecek mi kendine? Reach orada skoru alacak.
Kurban <laughs> yok, alacak.
Son bir vuruş, son bir vuruş gelmedi. Hala devam ediyor Dumbledoge kaçmaya.
<laughs>
Bir de giderken oraya totem bıraktı Dumbledoge.
Oo, Ulu paketi de süper kullandı. Bu
Acaba oraya kimse yardıma gelecek mi? thaldrin oraya gelse belki kurtarabilirdi ama Fencer sonunda skor almaya başardı.
Fencer yakaladı, Fencer yakaladı.
Alt koridordan devam eden mücadele üst koridorda sonuçlanıyor burada.
Kurban Bayramı'nda kaçan kurbanlık sığırlara benzedi. Peşinde millet kovalıyor, gidiyor bu da.
<laughs> 5 kişi kovalıyor bir de.
Aynen, otoban E5'ten kaçtı abi.
Ve o kuleyi bırakmak zorunda kalacak burada Team Turquality. Yalnız bir dil yarası açıyor tutuyor. Eğer açıyor ham yapabilirse orada skor alabilir Team Turquality. Sıçradı ve ham yaptı. Dumbledoge Kazze'nin üzerine gidiyor. Birebir de bakalım skor alabilir mi? Tutuşturunu da kullandı ama kötü bir ulti Reach'ten. Kazze'yi orada yem edebilirdi ama şu an için güvende Kazze arka tarafta duruyor. Dumbledoge'un ultisi bitti. Fıçısından bir yudum daha alıyor Reach. Bir de vücut darbesi. Skoru bakalım Kazze'ye bırakabilecekler mi? Son bir gizemli atış ve orada Kazze'ye skoru vermeyi başardı.
Bu kurban...
Reach 4-2-4 oynuyor. 8 skorun 8'inde de var.
Supermassive burada ejderhayı istemek yerine bu arada üst koridorda bir savaş var. Fencer ultisini de kullandı.
Ultiyi açtı.
Karşı saldırı geliyor orada Thaldrin'den. Duvara vurmayı başaramadı Fencer bu arada orta koridorda bir kule düştü ve birebir de Fencer Thaldrin'i katletmeyi başarıyor.
Thaldrin
Şimdi orta koridordaki savaşın devamını izleyeceğiz. Achuu çok arada kaldı ve Viktor ultisiyle birlikte skor almayı başarıyor Reach.
yok oldu.
Şimdi un1tback arka tarafa doğru ışınlanacak. stomaged üzerine bir yavaşlatma gelir mi? Ezreal'dan bir mistik atış gelirse orada skorun geldiğini görebiliriz. O Baron'un hasarını üzerine alabilecek bir un1tback ve Fencer var. Yalnız Reach'in çok fazla can kaybetmemesi gerekecek. Baron'un canının 5000'e kadar indiğini görüyoruz. Long bir arka tarafta Elis'i tutmak istiyor. Baron'un canı 2000'de, Reach'in canı azaldı. Son bir vuruş gelir mi? Şifasını kullanmak zorunda kaldı ve Ezreal orada Baron'u almayı başarıyor. un1tback takım arkadaşını ham yaptı ve orada Stomaged'ın skoru almasını engelledi. Ve skoru da alan isim orada Long bir oluyor. Şimdi Team Turquality bir kez daha Baron'a başlıyor. Hızlı bir şekilde Thaldrin'in üstünü dönüp orada ışınlarını kullanabilir. Baron'un canının bir hayli eridiğini görüyoruz. Fencer'ın üzerine bir koza 4000 Baron'un canı. Kazze biraz havaya savruldu orada.
Dumbledoge girdi. Long attı ortaya.
Dumbledoge araya girdi. Long bir arada çekim alanı geldi. Reach çok ortada kaldı ve buraya kadar da getiriyoruz. stomaged ilk skor aldı yalnız. Kritik hasar orada. Victor'u yok etti achuu. Kaze'nin az canı kaldığını görüyoruz arka tarafta. Thaldrin biraz önde. Kaze düşebilir ve 2'de 2 yapmayı başardı achuu. Şimdi arada kalan isim ise Fencer ve Fencer de orada katletti. stomaged buraya kadar dedirtiyor. 2 buraya kadar almayı başardı ve toplamda 4 skor alıyorlar. Ve Naru bakalım ışınlarını nereye kullanacak? Işınlarını o da alt koridoru kullandı.
<laughs>
Takım Baron alırken o da alt koridor kulesini almak isteyecek şimdi.
Siz Baron'u halledersiniz abi, benim özel işim var dedi. O da alt kuleyi alacak. İşte koordinasyon böyle bir şey. Minyonlara da anında Baron güçlendirmesi geldi.
Bakalım bu baron güçlendirmesiyle Supermassive o inhibitörü acaba düşürebilecek mi?
Ama Supermassive istediğini yapıyor. Bunu yapacağını söylemiştik zaten.
Arka tarafa bir ışından geldi.
Oo, bu önemli. Kimi yakalayacak?
Fencer kimin üstüne gidecek? Açu'nun üzerine gitti ama çok arada kaldı Fencer ve üzerine çok yüksek hasar alıyor.
Açın üstü. un1tback geliyor.
Şimdi dumbledoge arkadaki hasarı tanklıyor. un1tback şimdi arada kalan isim oldu.
un1tback yok oldu.
Yalnız kalkanıyla orada tekrar doğuyor. Diğer tarafta alt tarafta görüyoruz thaldrin ittirmeye devam ediyor. Fencer'ın üzerinde yüksek hasar. Fencer düştü. Alistar düştü. 4'e 4 şu anda takımlar ama Nexus Kulesi'nin ilkini düşürmeyi başarıyor. Diğer tarafta thaldrin. 4'e 3.
Thaldrin oyunu bitiriyor.
5'e 4 bu takım savaşından üstün çıktı diyebiliriz Supermassive ve ikinci Nexus Kulesi de düşecek. Şimdi bir de Caitlyn ultisi geliyor. Ham yapmayı başardı un1tback orada. Nexus Kulesi'nin canı çok az. Bir otomatik saldırı gelir mi? O Nexus Kulesi'ni de düşürmeyi başardı. Oyunun bittiğini görebiliriz burada. Thaldrin kim geliyor? Gragas skorunu almayı başardı ve Supermassive 45 dakika süren bu karşılaşmadan galip gelmeyi başarıyor. Her ne kadar skorda 13'e 9 Team Turquality üstün olsa da Supermassive bu karşılaşmadan galip geliyor.